Gidersen hasretine dayanamam gidersen.
Bu defa aldığı sahnelerle değil, seslendirdiği eserlerle değil, farklı bir konuyla haberlere konu oldu. Elazığ'ın sevilen sanatçısı Tekin Bulut, mezuniyet sevinci yaşadı. Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olan Tekin Bulut, diplomasını lise arkadaşı Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Büro Yöneticisi Fahrettin Çakıcıoğlu'nun elinden aldı. Çakıcıoğlu, Bulut'un büyük gayret ve özveriyle eğitimini tamamladığını belirtti.
Anadolu Üniversitesi'nin yaşam boyu eğitim kültürünün bir ferdi olan Tekin Bulut abimizin diploma töreninde karşılaşıyoruz. Bu anlamda Tekin abi bizim liseden de beraber arkadaşımızdı. Büyük gayret ve özveriyle okumanın yaşı yoktur diye eğitim hayatına başladı. Bugün diploma nasip oldu. Bu şerefe de biz nail olduk. Teşekkür ediyorum.
58 yaşında işletme bölümünden mezun olan sanatçı Bulut'un gözü yükseklerde.
2013'te girdim. Fakat mezuniyet nasip yeni oldu. Özellikle kültür faaliyetlerimiz, sanat işlerimizden dolayı biraz uzadı. Bir yılda dondurmuş oldum bu süre içerisinde ama azmettim, çalıştım. Okumanın yaşı yok diyerekten bu diplomayı almaya karar verdim. Nihayetinde bu yıl mezun oldum. Bana diplomamı takdim eden değerli kardeşime, hocama çok teşekkür ediyorum. Dediği gibi bundan sonrası olur mu bilmem ama içimden geliyor artık okumanın yaşı yok dedi ama yapabilir miyim bilmiyorum ama bundan ötesi var mı deneyeceğim inşallah. Ben hepinize teşekkür ediyorum. İşletme mezunuyum. Şu anda lisans işletme mezunuyum. Artık bu saatten sonra işletme mezunuyum. Diplomayı aldım.